Hoş geldin Talha.
Hoş bulduk Aslı abla.
Şimdi sorulara başlamadan önce sanırım seninle neredeyse 4 yıldır tanışıyoruz. Artık öğretmen danışman ilişkisini çoktan aştığımızı düşünüyorum.
Evet, ablam oldun artık.
Aa, ne güzel. Ben de gerçekten seni kardeşim gibi görüyorum. Artık hani bu aşamaları geçtik birlikte seninle. Gerçekten eğitim yolculuğunda sana eşlik etmek, hedeflediğin yolda sana bir kapı açmak benim için çok güzel bir şeydi.
Teşekkür ederim Aslı abla.
Dolayısıyla seni tanıdığıma, senin gibi aileyi tanıdığıma, özellikle aileni tanıdığıma çok memnun oldum.
Biz de
Şimdi biraz sorulardan bahsedelim istersen. Çünkü bu süreçte birçok farklı programa katıldım. Yaz okuluyla başladık. Arkasından dil okulu programı yaptık. Arkasından İngiltere'de International Foundation programına katıldım. Queen Mary Üniversitesi'nde.
Evet,
Şimdi Queen Mary Üniversitesi'nde Computer Science lisans programında birinci sınıf öğrencisisin.
evet,
Şimdi gelelim sorularımıza. Şimdi ilk hikayemiz Londra'da Queen Mary Üniversitesi'nin yaz okulu kampüsünde başladı.
evet.
Sanırım o zamanlar 14 ya da 15 yaşlarındaydın.
O civardaydım, evet.
Tamamdır. Şimdi bu yaz kampı sana neler kattı?
Ya o yaz kampı aslında daha çok Londra'yı tanımam için bana çok büyük bir fırsat oldu. Çünkü benim ilk gidişimdi Londra'ya, İngiltere'ye daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı. Hatta ilk tek başına yurt dışına çıkışını sanırım.
Evet, ilk tek başıma yurt dışına çıkışımdı.
<laughs>
Tabii ki gerici bir süreçti ilk başta.
Evet, evet.
Çünkü yaşımın da verdiği küçüklükle daha neyle karşılaşacağım bilmiyorum, ne olacak bilmiyorum, yapabilecek miyim? Bunlar hakkında endişelerim vardı. Ama ondan sonra gittikten sonra hani bir adım attıktan sonra her şeyin böyle sıra sıra oluyor, geliyor yani.
Su gibi akıp geçti diyelim her şey.
Aynen öyle.
Grup programı değil de bireysel programla bir organizasyon yapmıştık senin için.
Hı hı.
Yani az önce bahsettiğim gibi tek başına seyahat etmiştin. Herhangi bir yetişkin yoktu yanında. Bizlerden herhangi birisi yoktu.
Evet.
Dolayısıyla hani burada ilk adımı attığında özellikle İngiltere'ye, ilk pasaporta geldiğinde hatta ne hissettin orada?
<laughs> Ya o ilk pasaporta geldiğinde çok gericiydi. Çünkü benim önceden İngilizcem de çok iyi bir seviyede değildi ve böyle hani kendi başıma düşünüyorum acaba yanlış anlaşılırsam ne olur, bir şey olur mu?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bunun stresi içerisindeydim ama ondan sonra gidiyorsunuz biraz da girişken olduğunuz sürece, çekinmediğiniz sürece insanlarla aynen bir sürü.
Artı belgelerim vardı yanında. Kabul mektuplarım vardı, transfer konfirmasyonum vardı.
Aynen öyle. Siz bütün gerekli evrakları bana vermiştiniz gitmeden önce.
Onlara bakmışlardır. Hı hı.
Ondan sonra da onları verdim. Bir iki soru sordular sonra geçtim.
Sonra geçtin zaten direkt.
Evet, evet.
Geçtikten sonra direkt zaten okulun görevlisi elinde kağıtla beraber seni bekleyerek aldı ve kampüse yerleştirdi.
Aldı beni. Kağıtlarını. Evet.
Süper. Peki ilk endişelerin neydi? Yani ilk heyecanın neydi? Endişelerin nelerdi? Bu endişelerin aslında ne kadar doğru, ne kadar yersiz olduğunu ne zaman fark ettin ya da ne zaman fark etmeye başladın?
Ya dediğim gibi aslında ilk başta yapabilecek miyim korkusu vardı.
Hı hı.
Çünkü 3 haftalığına gitmiştim en başta.
Hı hı.
Ve ilk defa kendim çıkıyorum. Yanımda herhangi bir arkadaşım, ailem hiç kimse yok.
Hı hı.
Bunun çekincesiyle birlikte aslında insanın birazcık kendine özgüvenli olması gerektiğini düşünüyorum ben o konularda.
Peki.
Tabii yaşın küçüklüğü verdiği şey de birazcık şey oluyor ama onun dışında hani dersleri yapabilir miyim diye düşünüyordum aslında.
Hı hı.
Çünkü İngilizcem çok iyi bir seviyede değildi o zamanlar. Onun için çabalıyordum hatta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ondan sonra gidip orada arkadaş edindikten sonra, derslere girdikten sonra bunların da çok aslında kafaya takılmaması gereken şeyler olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Çünkü iş kendiliğinden gelişiyor. Orada bir arkadaş yapıyorsunuz. Sonra o arkadaşın arkadaşlarıyla tanışıyorsunuz.
Evet.
Orada hani kimse sizi kötü İngilizce konuşuyor diye yargılamıyor.
Yargılamıyor.
Hani herkes zaten yabancı ülkelerden gelmiş.
Hı hı.
Herkes yabancı. O yüzden orada güzel bir ortam olduktan sonra da zaten işler rayına oturuyor.
Süper. Peki aktiviteler ve gezi programları nasıldı? Hatırladığın kadarıyla bahsedebilir misin?
Şöyleydi, bizim sabahleyin derslerimiz oluyordu öğlene kadar.
Hı hı.
Ondan sonra da merkezdeki böyle güzel tarihi yerlere, müzelere, bu tarz yerlere bizi gezdiriyorlardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta hafta sonları şehir dışına çıkartıyorlardı bizi.
Hı hı. Hangi şehirlere gitmiştin hatırlıyor musun hiç?
Başka şehirlere. Cambridge'e gitmiştim. Bir de Oxford'a gitmiştim.
Ha, çok güzel. Harika. Çok güzel şehirlere gitmişsin gerçekten de.
Evet, evet gayet güzel.
Muhteşem. Aslında ben Queen Mary Üniversitesi'nde Computer Science okuyacağım demiştim.
Evet,
O zaman 10. sınıftaydım tabii yaklaşık olarak.
evet.
Açıkçası ben bunu duyduğumda çok şaşırdım. Yani 10. sınıf bir öğrencisinin geldikten sonra hani bu hedefe ya da bu karara varmış olması, direkt nokta atışı yapması beni çok şaşırtmıştı.
Hı hı.
Bu karara ne zaman vardın? Gittiğin zaman mı? Öncesinde bir şeyler planlıyor muydun? Neler vardı aklında? Nasıl bir süreçten geçtin?
Ya şöyle aslında ben küçüklüğümden beri computer science okumak istiyordum. Yani bilgisayar mühendisi, bilgisayar bilimleri okumak istiyordum.
Hı hı.
O aklımdaydı bölüm olarak. Ama Queen Mary'e gittikten sonra oradaki kampüs hayatını, oradaki işte etrafı falan çok sevdim.
Hı hı. Hı hı.
Bir de oradaki öğrencilerle de konuşma fırsatımız olmuştu.
Ha, çok güzel.
Gerek Türk, gerek yabancı üniversite öğrencileriyle.
Hı hı.
Onlarla da konuştuktan sonra onlara da gayet memnun olduklarını söylediler. Biz de tabii 3 hafta kaldıktan sonra dedim ki ben bu okulda okumak istiyorum.
Hı hı. Okuyacağım.
Evet.
Hedefim benim bu dedin.
Evet.
Ben biraz açıkçası yok ya bu iş değişir kesin kararı. Çünkü genelde çoğunlukla Türk öğrenciler hani meslek seçimi konusunda çok zorlanıyorlar. Hani computer science'dan business'a kayan var, business'tan tam tersi computer science'a kayan var.
Evet, evet. Komik.
Tamamen başka bölümle karşıma çıkan öğrencilerimiz var. Hukuk gibi, psikoloji gibi ki ben şaşırıyorum bazen hani emin miyiz, bunu yapacak mıyız gerçekten?
<laughs>
Bak son kararım şeklinde. O yüzden sen gerçekten beni çok şaşırtmıştın bu konuda ama bu şekilde hedefine doğru hareket etmen de gerçekten çok büyük bir başarı.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi yaz okulu programı bitirdik. Şimdi devamını Part 2'de dinleyelim. Dil okulu programına geçelim. Bakalım dil okulu neler yapmışız seninle birlikte.
Partili güzel yaptık bence.
Bence de ya, iyi iş çıkardık.